Yaprak kesen karıncaların yuvaları beş metre derinlikte ve yedi metre genişlikte olabilir. Karıncalar yuvanın içine yüzlerce tünel ve oda inşa ederler. Yaklaşık kırk ton toprak kazılır ve dışarı taşınır. Yuvanın mimarisi ayrı bir yaratılış mucizesidir. Karıncalar ağaçlardan kestikleri bu yaprakları yemezler. Çünkü karıncalar yalnızca özel bir mantar türüyle beslenirler. Peki karıncalar yemedikleri bu yapraklarla ne yapacaklardır? Cevap çok ilginçtir. Karıncalar tarım yapabilmek için bu yaprakları ham madde olarak kullanacaklardır. Ve bu ham madde sayesinde mantar yetiştireceklerdir. Bu amaçla yuvanın içine yüzlerce mantar çiftliği kurarlar. Şu anda bu çiftliklerden birini görüyorsunuz. Bu çiftliğin sıcaklığı, nemi ve büyüklüğü mantar yetiştirmek için karıncalar tarafından özel olarak ayarlanmıştır. Tıpkı insanların her mevsim tarım yapabilmek için kullandıkları seralar gibi. İşçi karıncalar kestikleri yaprakları mantar çiftliklerinde görev yapan karıncalara teslim ederler. Yaprakları teslim alan karıncalar görevlerine başlamadan önce yaprakların yaşadığı kolonide salgın hastalık tehlikesi demektir. Ancak Allah karıncaları bu tehlikeden koruyacak çok özel bir sistem yaratmıştır. Karıncanın bedeninden antibiyotik özellik gösteren bir madde salgılanır. İzlediğiniz karınca yaprağın üzerini ağzıyla dezenfekte ediyor. Bu işlemin sonucunda yaprağın üzerinde hiç bakteri kalmayacak. İnsanlar da tıpkı karıncalar gibi bakterilere karşı savaşırlar. Bunun için laboratuvarlarda antibiyotik maddeler üretirler. Oysa karıncaların ürettiği antibiyotik çok daha güçlüdür ve bu maddeyi milyonlarca yıldır kullanırlar. Elbette bu küçük canlılar bakterilerden ya da bakterilerin üremesini engelleyecek antibiyotik maddelerden haberdar değildirler. Ancak Allah'ın yarattığı bu mükemmel sistem sayesinde ne karıncanın yaşadığı ortamda ne de vücudunun üzerinde zararlı tek bir bakteri dahi barınamaz.
Karıncalar dezenfekte etme işlemini bitirdikten sonra hep birlikte yaprakları parçalamaya başlarlar. Yapraklar küçük parçalara ayrıldıktan sonra görev sırası en küçük karıncalara gelir. Bu karıncalar iki milimetre boyunda, yani bir kum tanesi büyüklüğündedir. Ve bütün ömürlerini yer altındaki bu küçük odacıklarda geçirirler. Yaprak parçalarını iyice çiğneyerek lapa haline getirirler ve üretim tarlasının zeminine yayarlar. Sonra bu lapanın üzerine mantar mayalarlar. yirmi dört saat içinde yaprakların yeşil rengi tamamen kaybolmuştur. Bir gün sonra da yaprak lapalarının üzeri büyüyen bembeyaz mantar tabakaları ile örtülmüştür. Sonunda karıncaların yiyebilecekleri besin elde edilmiştir. Ve hasat hemen başlar. Hasadı yapan karıncalar kendilerini değil, öncelikle diğer arkadaşlarını düşünürler. Ve kestikleri mantarları hasat odalarının dışına, işçi karıncalara taşırlar. İşte hasatçı bir karınca, mantardan elde ettiği besleyici sıvıyı yuvanın bir başka yerinde görev yapan işçi karıncaya ikram ediyor. Bu yöntemle dışarıda çalışan yaprak kesicilerden yaprakları lapa haline getiren çiğneyicilere kadar bütün karıncalara ihtiyaçları olan besin verilir. beş yüz bin karınca muhteşem bir dayanışma ve işbirliği içinde üç yüz altmış beş gün yirmi dört saat hiç durmaksızın çalışır ve üretim yapar. Bütün mantarlar toplandıktan sonra geride yaprak artıkları kalır ve bunların temizlenmesi gerekir. İşçiler her parçayı teker teker taşıyarak üretim odasını tamamen temizlerler. Artıklar yuvanın uzağında boş bir alana atılır. Bu çalışkan canlılar için